Evet, değerli kardeşlerim, şeker hastalığı günümüzün özellikle e, beslenme problemiyle birlikte stand, yaşam kalitelerindeki sedatsyoner bir hayat tarzının benimsenmesi ve çoklu suni gıdaların da işin içine girmesiyle ciddi anlamda toplumlarda sorun oluşturmaya başladı. Bir kısım insanlarda kilo almaya, bir kısım insanlarda zayıflamaya, bir kısım insanların enerjisinde düşüklüğe sebep olacak kadar farklı mecralarda, bulgularla hastalar tabii hekimlere müracaat ediyor. Biz daha çok tamamlayıcı tıp hekimi olarak bu konularla ilgili hastalarımıza tamamlayıcı destek tedavileri oluşturuyoruz. Bunların içerisinde de en çok kullandığımız ozon tedavileri ve ozonun e, tedavide kullanımı ile ilgili bir takım parametreleriyle hastalarımızı buluşturmaya çalışıyoruz. Bunun yanında tabii klasik bilgiler içerisinde e, hastanın yediklerine dikkat etmesi, hastanın e, almış olduğu gıdalarla birlikte harcadığı enerjiyi de bir şekilde dengelemeye çalışması ve başlangıçta bana bir şey olmazcı bir rahatlama ile değil de işi başından belli ciddi bir problemmiş gibi algılayarak hem hekimlerinin tedavilerinde dikkatli olmaları hem de bizlerin yapması gereken, özellikle nöroloji ile ilgili olarak da hekimli bizim alanımızda bu hastalar uyuşma, karıncalanma, güçsüzlük gibi yakınmalarla bize geliyorlar. Bir kısım hastalarda hafıza kaybı, baş dönmesi, dengesizlik gibi bulgular da işin içine girebiliyor. Biz buralarda tamamlayıcı tıp tedavilerinden, bir takım bitkilerle destekleme tedavilerinden de hastalarımızı istifade ettiriyoruz. Şeker hastalığı dikkatli olunduktan, tedbir alındıktan sonra korkulacak, çekinilecek bir hastalık değil. Bunu da öncelikli olarak hafızalara işlemek lazım.